Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Başta kadın emekliliği hak edip de maaşını alamayan kadın emekçilere e, bu süreçte e, başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Türkiye'nin gönlü onlarla birlikte, özellikle bu ekonomik darboğaza girdiğimiz günlerde emeklilikte yaşa takılan çok sayıda yurttaşımızın, emekçinin evet. e, aslında talepleri de çok abartıldığı kadar büyük değil. Birazdan onu da konuşacağız. Gönül Hanım da daha, daha detaylı bilgi verebilir bize. Onların bu mücadelesinin ne kadar önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının popülizmden uzak bir şekilde çözülmesi gerekir diye hükümet çevrelerinden sık demeçler duyuyoruz. Fakat şunu gördük, görüyoruz diğer taraftan çelişkili bir şekilde uluslararası siyasette sıkışan, uluslararası ekonominin ve uluslararası ilişkilerin mentalitesini kavramaktan uzak şekilde davranan Adalet ve Kalkınma Partisi dış dünyada, dış piyasalarda ve diplomasi koridorlarında sıkıştıkça bunun faturasını içeride emeklilere kesiyor.
Evet.
E, emeklilikte yaşa takılan yurttaşlarımıza kesiyor, emekçilere kesiyor. E, K Y K'lı Kredi Yurtlar Kurumu kredilerini ödeyemeyen genç kardeşlerimize kesiyor. E, çok sayıda e, kıdem tazminatı konusunda e, taleplerini dile getiren fakat ekonomik darboğaz nedeniyle bu konudaki seslerini duyuramayan emekçi kardeşlerimize kesiyor, çiftçilerimize kesiyor. Her şeyden fazla da asgari ücretle geçinen milyonlarca insanımıza kesiyor. Dış politikada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin izlediği yanlış ekonomi politikaları, yanlış diplomatik stratejilerin faturası maalesef içeride bizim bütçemizi, doğrudan hane halkının ekonomisini, evet, sosyal güvenlik alanını vuruyor. Şunun altını çizelim. Ulusal güvenlikte doğru siyaset izlemeyen bir ülkenin sosyal güvenlikte doğru siyaset izlemesi, doğru politika geliştirmesi mümkün değildir. Ulusal güvenlikle ilgili konularda Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'yi çok büyük bir darboğazın eşiğine getirdikçe dış politikadaki yanlış tercihleri bizim komşularımızla ekonomik ilişkilerimizi, dünya pazarlarıyla ilişkilerimizi, yabancı sermayenin Türkiye'ye teveccühünü olumsuz bir şekilde etkiledikçe içeride bir tasarruf krizi, içeride bir birikim krizi yaşanıyor. Evet. Bunun sonucunda da hükümet ya işçilerin alın terinden ve sanayicinin kesintilerinden biriktirilmiş olan işsizlik sigorta fonuna dadanıyor. yüz otuz milyar lirayı bulan işsizlik sigorta fonuna dadanıyor. Ya emeklilikte yaşa takılan yurttaşlarımızın haklarını gasp ediyor ya da Asgari ücretin yoksulluk sınırının altında kalmasına göz yumarcasına TÜİK verileriyle oynayarak çok geniş bir nüfus kesimini, emekçi kesimi aileleriyle birlikte zam mağduru ediyor.
Mağdur ediyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi dış politikada doğrudan ekonomimizi izleyecek, geçtiğimiz on yıl içerisinde ne tür yanlışlıklar yaptı, ne tür stratejik hatalar yaptı diye baktığımızda Gökhan Bey, bunların en başında Suriye sorunun, Suriye krizinin başladığı günden itibaren izlediği yanlış politikaları görüyoruz. Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı Suriyeli göçmenler için kırk milyar dolar harcadık diyor.
Evet.
kırk milyar dolar. Bunu Türk liraya vurursanız, altı liradan hesaplayacak olursanız kabaca iki yüz kırk milyar Türk lirası ediyor bu. iki yüz kırk milyar Türk lirası, bakın bugün emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızın talep ettiği yıllık miktarın çok küçük bir bölümünü bile karşılayabilecek bir miktar.
Kesinlikle.
Yanılmıyorsam yedi yüz yedi yüz elli bin ile bir milyon arasında emeklilik hakkını bekleyen yurttaşımız var bugün. Gönül Hanım onun detaylarını verdi ve bunun bütçesel maliyetinin yıllık on dört ile on altı milyar T L olduğu hesaplamalara göre, rakamın ne olacağına göre değişiyor. Şimdi iki yüz kırk milyar Türk lirası paranın Suriyeli göçmenler için harcandığını, bu gariban insanlar için harcandığını, A K P'nin yanlış politikaları nedeniyle harcandığını görüyoruz. iki yüz kırk milyar liranın yanında emeklilikte yaşa takılan emekçilerin bunu hak edip bekleyen, senelerce bekleyen ve prim ödedikçe daha düşük emekli maaşı alma ihtimaliyle karşı karşıya olan insanların,
Yüzde yüz. Evet.
Gerçek o ihtimal de değil vekilim.
evet, bu ve bunu bilen, gören yurttaşlarımızın taleplerine bakın. on yıl boyunca emeklilikte yaşa takılan yurttaşlarımızın emeklilik maaşlarını ödese bu hükümet, sadece Suriyeli mülteciler için harcadığı iki yüz kırk milyar liralık paranın çok küçük bir bölümünü harcamış olacak Gökhan Bey. iki yüz kırk milyar lira, yani kırk milyar dolar işin sadece savaş mağduru, insani dram içerisinde Türkiye'ye göç etmek zorunda kalan Suriyelilerin, Suriyeliler için harcandığı söylenen para. Bunun yanı sıra A K P'nin izlediği yanlış Suriye politikası ve yanlış Orta Doğu politikası nedeniyle kaybımız olan dış ticaret miktarına baktığımız zaman, yani Suriye ile sınır ticaretimizin durması, Hatay başta olmak üzere, Antep başta olmak üzere, Urfa, Adana, Mersin gibi sınır ticaretinden büyük gelir elde eden illerimizin, yurttaşlarımızın, KOBİ'lerimizin, nakliyecilerimizin, tüccarlarımızın, çiftçilerimizin sadece Suriye ile ticaretten kaybettiği iki bin on ikiden bu tarafa yetmiş seksen milyar dolarlık bir yeküne baktığımızda Ürdün'e giden tırlarımızın gidemeyip, gidemediğini, Beyrut'a giden tırlarımızın gidemediğini, Mısır'la ticari ilişkilerimiz kesildiği için Arap Baharı'ndan hemen sonra A K P'nin yanlış ihvancı politikalarının bir sonucu olarak diplomatik ilişkilerimizin kopması nedeniyle ortaya çıkan ticari tabloya baktığımızda toplamda yüz altmış milyar dolara kadar büyük bir mülteciler için harcanan ve ticaretten, dış ticaretten kaynaklanan bir kayıptan bahsediyoruz.
Evet.
yüz altmış milyar dolar. Bakın bunu yüz milyar dolar desek altı yüz milyar lira ediyor Gökhan Bey. Yani hani parası yok ayran içmeye, faytonla gider gezmeye diye bir söz vardır ya. Adalet ve Kalkınma Partisi emekçilerimizin dişinden tırnağından arttırdığı e, emeklilik primlerine, kredi yurtlar kurumlarında borcunu ödeyemeyen öğrencilere, talan edilmiş olan işsizlik sigorta fonundaki paraya kadar pek çok sorunu çözebileceği bir parayı, bakın bunlara üçüncü köprü için, üçüncü havalimanı için, şehir hastaneleri için, döviz ödeme garantili bütün ihaleler için harcanan parayı saymıyoruz.
Evet, bütçeden milyarlarca lira çıktı.
Dolar verilmiş taahhüdü saymıyoruz ve bunların hepsi nasıl olduysa kendini yerli ve milli ilan eden, fakat buna rağmen yüksek borçlanma çerçevesinde yüksek fiyatlarla ve döviz garantili, döviz güvenceli olarak verilmiş ihaleleri kattığınız zaman şimdi Türkiye'de şunu görüyorsunuz. Ee, hani itibardan tasarruf olmaz demişti ya Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı. İtibardan tasarruf olmaz denilen şeyin tasarrufunu emeklilikte yaşa takılanlar, emekçilerimiz, emeklilerimiz, çiftçilerimiz, gençlerimiz, milyonları bulan, yüzde yirmi altıları, yirmi yedileri bulan genç işsizlerimiz bugün hissetmeye, yaşamaya başladılar. Bakın bugün artık aileler faturalarını ödeme, TOKİ taksitlerini denkleştirmek sorunuyla karşı karşıya kaldılar. Fakat bu bütün ekonomik tabloyu ortaya koyduğumuz zaman belki birazdan daha detaylı bir şekilde e, işin e, jeopolitik ve dış politik boyutlarına, diplomatik boyutlarına bakacağız. Çünkü Türkiye çok büyük bir darboğazdan geçiyor ve üzülerek söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve yurttaşlarımız hiç hak etmediği muamelelerle maruz kalma tehlikesi ile karşı karşıya. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sarayın izlediği yanlış politikalar nedeniyle, hamasi ve son derece tutarsız politikalar nedeniyle bu darboğazı görüyoruz. Dolayısıyla bir ülkede demokrasinin altını oyduğunuz zaman, bir demokratik kriz yarattığınız zaman, bir ülkede hukuk krizi yarattığınız zaman, bir ülkede dış politik istikrarın altını oyduğunuz zaman, diplomatik kriz yarattığınız zaman kaçınılmaz olarak halkınıza, emekçi yığınlara, kitlelere ekonomik kriz de yaşatıyorsunuz. Yani demokratik krizin ve diplomatik krizin faturasını emekçiler ödüyor, Toplumun çalışan kesimleri ödüyor, işsizleri ödüyor, milyonlarca üniversite diplomasıyla iş arayan gençleri ödüyor. E, işsiz sayısının geçtiğimiz yıldan bu yıla yüz binlerle milyona yakın sayıda arttığı bir dönemden geçtiğimizi düşünürseniz bu hovardaca harcanan miras yedi babasından kalan mirası, çalışmadan elde edilmiş mirası